Fransız kadınları çok iştahlı olmasına rağmen, çok yemek yemesine rağmen nasıl fit, ince ve güzel kalabiliyor? İşte bugün sizlere Fransız kadınlarının zayıflama ve güzellik sırlarından bahsedeceğim. Fransız kadınları gül sirkesi tüketiyor. Evet, yanlış duymadınız. Elma sirkesi değil, gül sirkesi. Ve gül sirkesini özellikle akşamları yemekten sonra tüketiyorlar. Sebebi metabolizmayı hızlandırması, hazmı kolaylaştırması ve kilo verme sürecini hızlandırması ve aynı zamanda hücreleri yenilemesi. İkincisine gelince Fransız kadınları sadece iki öğün besleniyorlar. Yani aslında bilinen bir gerçek bu. İki öğün beslenirseniz vücudunuzda metabolizmayı hızlandırmış ve özellikle açlık hormonlarını çalıştırdığınız için hücrelerinizin gençleşmeye başladığını göreceksiniz. Üçüncü sıra gelince her yemekle birlikte bir çay kaşığı zerdeçal tüketmek. Evet, zerdeçalı çok fazla önemsemediğinizi düşündüğüm için söylüyorum. Yemeklerle birlikte tükettiğinizde kalori değerini azaltır ve iki yüz kalori daha fazla yakmanızı sağlar. Yani o gün canınız pizza ya da makarna mı istedi? Yanında mutlaka bir çay kaşığı zerdeçal tüketin. Kalori değerini düşüreceksiniz ve en az iki yüz kalori kazanmış olacaksınız. Dördüncü maddeye gelince Fransız kadınları ara öğünlerde beslenmiyorlar. Ara öğünü hayatınızdan kaldırın. Bilimsel araştırmalar şunu gösteriyor ki iki öğün beslendiğinizde ve ara öğün beslenmesini sıfırladığınızda, ara öğünlerde sadece çay ve kahve tükettiğinizde siz daha hızlı kilo verebilirsiniz. Şimdi sizlere acıktığınızda tüketebileceğiniz muhteşem bir yoğurt küründen bahsedeceğim. Genellikle ev yoğurdu ya da doğal yoğurt tercih edebilirsiniz. Bunun için iki yemek kaşığı yoğurt, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı zerdeçalı karıştıracaksınız ve yemeklerle birlikte ya da gece çok acıkırsanız tüketeceksiniz. Ve bununla birlikte kilo vermeye başlayacaksınız. Çünkü baharatların ve yoğurdun muhteşem karışımıyla birlikte metabolizmanız hızlanacak ve yağ yakımınız gerçekleşecek. Kilo vermek istiyorsanız bedeninizi dinlemeyi unutmayın. Çünkü bedeniniz size en doğru zamanlamayı ve sinyalleri verecektir. Bizler acıkmadan yiyecek göndermeye başlıyoruz ve kalori yiyecekler gönderiyoruz. Bu sinyali nasıl anlayabilirsiniz? Mesela açlıktan karnım zil çaldı terimi vardır, değil mi? Gerçekten acıktığınızı hissetmeniz gerekiyor. Ve karnınız guruldamaya başladığında ve acıktığınızda yemek tüketirseniz Çok fazla kalori yakmış olacaksınız ve kilo verme sürecine başlamış olacaksınız. Bunun için acıkmayı beklemelisiniz. Eğer gereksiz bir şey yemeyi düşünüyorsanız ya da böyle canınız bir şeyler istiyorsa hemen kendinize dönüp şunu söyleyeceksiniz. Acıkmadın, daha henüz zamanı gelmedi. Bedeninizi dinlemeye başlayın, doğru sinyalleri alın ve karnınız guruldamaya başladığında, yani acıktığınızı, gerçekten acıktığınızı hissettiğinizde yediğiniz yemek size kilo aldırmayacak. Son maddemiz ise akşamları saat altıdan sonra yemekle vedalaşmak. Yani mutfağı kapatmak. altıdan sonra yemediğinizde ertesi gün acıkmış olarak uyanacaksınız ve yediğiniz kahvaltı ya da yemekler size kalori olarak dönmeyecek. Yani akşam altıdan sonra sadece su ve bitki çayları tüketirseniz ve yememeyi seçerseniz çok hızlı bir şekilde kilo vereceksiniz ve gündüz istediğiniz yiyecekleri yeme şansına sahip olacaksınız. Kilo vermek ve zayıflamak sadece seçim meselesidir. Bu videoda da sizlere Fransız kadınlarının güzellik ve zayıflama sırlarını anlattım. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın diyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.